Spiderman, değil mi? Spiderman, Kaptan,
Baba. Tapta. Do.
Thor, Hulk, araba, Superman, Superman, bu Batman, bu telefonu Hulk'un.
Hot. Aba. Mına. Mına.
Hulk'un cep telefonu.
Mına.
Bunu ona bakayım, ne o? Ne o? Bakayım, ah düşürdük ya. Bu da asker.
Açık.
Bu da asker.
Açı. Açı.
Gördün mü askeri? Şimdi sen bu kahramanlarla ne yapacaksın?
Adı.
Bu kahramanlarla ne yapacaksın?
Adı.
Ha?
Ala.
Bu kimdi? Thor mu?
Yiğit.
Oo, Thor, Hulk, bakayım Kaptan, Spiderman, Spiderman.
Hot. Tapta. Tapta. Shoot. Yeah.
Vay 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 vay.
Hot.
Hulk, Hulk, Hulk.
Hot. Araba.
Sen şimdi bunlarla oyun mu oynayacaksın? Dövüştürecek misin bunları?
Yeah.
Hadi dövüştür bakalım göreyim. Ama şimdi bunlar aynı takımda. Bunlar birbirleri dövüşmez. Bunlar Superman'le dövüşür bunlar.
Two. Hot.
Superman'le.
Hot.
Hulk'la Spiderman arkadaş.
Ever.
Oo, Marvel. Ama onlar aynı takımın kahramanı.
Baba.
Kim düştü? Hulk mu? Oo, Hulk kalktı mı?
Kakı.
Hulk kalktı.
O çiçi.
Thor niye burada duruyor? Thor bir şey yapmıyor.
Ay.
Thor bir şey yapmıyor.
O çiçi.
Ha.
O kalk. Baba dedi kalk.
Kim kalktı?
O çiçi.
Spiderman. Spiderman. Spiderman.
Do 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 di.
Oo, Thor mu?
Do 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 do.
Thor. Vay. Wow, Thor. Ya peki bu telefon kimin? Kaptanın mı, Hulk'un mu? Kaptanın mı, Hulk'un mu? Kimin bu telefon? Hulk. Vay, Batman. Bakalım bu kim? Spiderman. Hulk'la kim o? Thor mu?
Hot.
Pelerini nerede?
Hayır.
Thor'un pelerini nerede?
No.
Aa, buraya atmış. Thor'un pelerini lazım. Bak Thor'un böyle pelerini var. Aa, Thor. İşte Thor, gördün mü?
Huge.
Thor çok güçlü. Hulk da çok güçlü.
Kalk.
Thor kalkıyor mu? Ayakta duruyor mu? Bakayım. Aa, düştü. Kaptan ne yapıyor? Oynuyor mu? Kaptan Hulk'a geliyor. Bir tane vuruyor.
Kötü ada.
Aa, Pu da vuruyor.
Şiti.
Aa.
Ha ha.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kaptan bak. Kaptan.
Tap tap.
Thor.
Hot.
Ayakta duracak mı Thor? Duracak mı?
Kalkı.
Durdu.
Baba kalkı dedi.
Kim gördü?
Kalkı.
Wow.
Hot.
Wow.
Hot.
Bunlar kahramanlar. Bu asker neci ya? Bu asker?
Açı.
<laughs> Asker bu.
Bu asker.
Ha ha ha.
Aa, aradan bir Batman çıktı. Aradan bakayım yine geçiyor. Oo, bir Superman geçiyor.
Bu.
Oo, wow.
Hoppe.
Aa, Thor geliyor.
Hop. Dobe.
Oo, Thor gelemiyor. Thor gelemiyor. Thor geliyor. Dış kaptana vuruyor, deviriyor.
Doğru.
Aa, attı ya. Tebrik ederim seni.
Ayı.
Hulk mu o? Oo, Hulk. Çok güzel oyuncaklarım var. İyi oynamalar sana.